Merhaba arkadaşlar, ismim Saadettin Ünal. Bugün sizlere web sitesi tasarımı yapmadan önce yerel site tanımlaması nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, bunun için öncelikle bilgisayarım C'sine, C sürücüsüne Uzaktan Eğitim isimli bir yeni klasör oluşturuyorum. Arkadaşlar, burada mümkün olduğunca Türkçe karakteri kullanmıyoruz ve boşluk yerine alt tire simgesini kullanıyoruz. Kapattım. Adobe Dreamweaver programımızı çalıştırıyorum. Buradan bendeki menüler İngilizce, sizde Türkçe olabilir. Bunun için hem İngilizce hem Türkçesini anlatmaya çalışacağım. Site, Türkçe veya İngilizce fark etmiyor. Site menüsüne geliyoruz. Buradan New Site yani yeni site seçeneğini seçerek arkadaşlar site tanımlama işlemine başlıyoruz. Burada arkadaşlar sitemizin ismi Uzaktan Eğitim, şeyde olduğu gibi, klasörümüzün ismiyle olduğu gibi aynı olsun. Yerel site klasörümüzün adresi. Buradan göz at klasör simgesini tıklayarak bilgisayar, yerel disk C ve uzaktan eğitim klasörümüzü arkadaşlar seçiyoruz. Aç, klasörümüzü açtık ve kaydet. Uzaktan eğitim. Buradan server seçeneğinden de arkadaşlar daha sonraki uygulamalar için yeni sunucu ekliyoruz. Buradan sunucumuzun ismi de aynı şekilde klasörümüzün ismiyle aynı olsun, site ismiyle. Burada arkadaşlar çeşitli bağlantı türleri var. Biz buradan Local Network yerel ağ seçeneğini seçiyoruz. Ve gene sunucu klasörümüz aynı uzaktan eğitim klasörümüz. Kaydet diyoruz. Ve burada arkadaşlar ilerleyen derslerimizde biz BabyWeb isimli sanal sunucu programını kullanacağız. Onun için buraya localhost yazıyorum. Ve gelişmiş bölümünde herhangi bir işlem yapmayacağım şu an. Advanced bölüm var, gelişmiş bölümü. Burada daha sonraki derslerde server model olarak ASP VB Script seçeceğiz. Ama şu an herhangi bir sunucu modeli seçmiyorum. Kaydet diyorum. Testing, sanal sunucumuzda test işlemleri gerçekleştirmesi için testing kutucuğunda işaretliyoruz. Kaydet diyerek yerel site tanımlamamızı yapmış oluyoruz. Şu anda burada yapılmış olan Uzaktan Eğitim isimli site tanımladığımız klasörümüz burada yer alıyor. Klasörümüzün içerisine atacağımız tüm dosyalarımız arkadaşlar burada dosyalar panelimizde görünecek. Şu anda herhangi bir klasörümüzün içerisinde dosya olmadığı için içerisi boş olarak görünmektedir. Bugünlük dersimiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar.